Flört ederek yapılan evlilik zehirli bal şerbeti içmek gibidir. Başka bir ifadeyle haramla huzur arayana huzur haram olur diyorlar ya. Gerçekten tam da böyledir. Evlilik öncesindeki flörtte güya insanlar birbirini tanımak için yola çıktıklarını söylüyorlar. doksan üç yılıydı yanlış hatırlamıyorsam, İlahiyat Fakültesi'nde öğrenciyim. Bir hocamız, özel ders aldığımız bir hocamız. O zaman böyle ders arasında da muhabbet ediyoruz. Dedi ki gençler, size bir baba, bir hoca, bir ağabey nasıl kabul ederseniz bir tecrübe aktaracağım dedi. Pür dikkat dinliyoruz. Ben de o zaman sözlüyüm, nişanlıyım daha doğrusu. Gençler dedi maskelidir. Kadınlar da maskelidir, erkekler de. Erkeklerin maskesi elde ettiğinde kadınların maskesi çocuğu olduğunda düşer demişti. Şimdi bizim dönemimizde insanlar en fazla iki yüzlüydü. Ama şimdi kaç tane yüzü olduğunu ben bile bilemiyorum. Kullandığı bütün sosyal mecralarda hepsinde farklı bir yüz. Sokakta ayrı, okulda ayrı, evde ayrı. Yani flört ederek nasıl tanıyacaksın?